Part 2'deyiz, süre yetmedi. Şimdi bir dakika. Din defterimiz. Bir dakika. Din. Bunu hemen etiketlememiz lazım çok acil bir şekilde çünkü etiketlenmemiş bir defterimiz. Ah, etiketim yok. Etiket. Heh, Stitch. Canım benim Stitch. Bir dakika. Allah. Şöyle. Stitch'liden bir tanecik yapıştırıyorum hemen. Şuraya. Aa, bunu kalemliğindeki şeyle yapalım bir dakika. Kalemliğindeki şu, bir dakika. Siyah olan nerede? Siyah olan. Burada Cemre Öztürk yazıyor. Bir dakika, nasıl yazmışım? Bir dakika. Şubemi falan yazmam lazım. Aa, dersin adını unuttum. Heh, tamam. Burada hazır. Koyalım hemen. İlk gün atlas yapmayız bence. Yapmayız. Değil mi? Yapar mıyız? Bilemedim. Neyse, ben yine koydum. Hiçbir şey olmaz. Yani yer varken neden koymayayım? Bunlar bu arada öğretmene teslim edecekler. Evet. Bu kadar şu an. Değil mi? Başka bir şey var mı koyulacak? Ha, bakıyorum. Yok. Yok, yok gibi. Yani yok. Aa, bir dakika. Türkçe sözlüğü koymadık. Türkçe sözlüğü öbür göze koyalım. Bunlar ilk gözümüz bitti. Alkışlayın. Bir dakika. Anahtarlığım kaldı. İkinci gözü hemen açalım. Şimdi ikinci göze kalemimiz. Sözlüğümüz. Başka? İkinci gözde bir şey gerekli mi? Söyleyin hemen. Değil. Tamam. Ben not defterimi buraya koymuştum. Bir dakika, hemen göstereyim. Bakın şöyle bir not defterim var kalemle. Bunu koyacağım. Zaten bu göz çok minik. Sadece bu sığıyor yani. Ben öbür öndeki göze hazırladım. Zaten çok bir şey yoktu önde. Önde sadece arkadaşlar kolonya, şu minik sabunlardan. Bir de peçete var. Hop, koyalım bunları Evet, bu kadar. <gasps> Resim defterini koymadık arkadaşlar. Resim defterini koymamız lazım. Aa, biz öbür resim defterini koyduk çünkü doğru. İki tane resim defteri aldığım için karışıklık oldu. Ben buraya koyayım. Ve şu an bunun içine girecek. Ha, bir dakika. Öğretmeni teslim edilecekleri de içine koyacağız. Unuttum bir an. Hop. Arkadaşlar, şu an çantamız hazır. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni eğitim öğretim yılı hepimize kutlu olsun yani ne diyeyim. Hepimize hayırlı olsun diyeyim, daha mantıklı olur. Çantam ve ben gayet de okula hazırız. Ve görüşmek üzere. Bu videomuz bu kadardı. Bu arada bu videoyu izlemeden önce lütfen part 1'i izleyin. Çünkü part 1'i izlemezseniz hiçbir şey anlamazsınız. Bye bye.